Evet değerli takipçiler, şimdi Çubuk 1 Barajı rekreasyon alanındayız. Bakın gördüğünüz üzere okullar da geliyor böyle. Oyun alanları, hemen tuvaletleri, her şey mevcut. Şurası mescit, bizim masamız orada. Şurası bir park alanı, araç parkı orada var. Yukarıya kadar devam ediyor. Yukarıda su alanı var. Barajın dolu olduğu bent. Tek tek hepsini göstereceğim sizlere. Evet, piknik alanına oturduk. Gördüğünüz üzere orada mescitleri var. Çubuk 1 Ankara Havalimanı'na giderken tünele girmeden sağda Çubuk 1 rekreasyon alanı diye yazıyor zaten. Okullar falan da geliyor.
Oyun alanları da var. Hemen şu görmüş olduğunuz turuncu alan. Burası tuvaletler. Bunun gibi birkaç tane daha var. Sürekli temizliği falan yapılıyor. Suyu falan. Yani Ankara'daki en iyi Mavi Göl ve burası. Güneşte yanmamak adına üzerinde orman olan nadir piknik alanlarından birisi diyebilirim. Evet. Güvenlikleri de var. Köpekler falan da var ama insanlara alışıp sıkıntı yok. İnsanlar gelmeye başlıyor yavaş yavaş. Sabahtan gelmenizi tavsiye ederim. Daha iyi olur. Evet, dediğim gibi arkadaşlar. Şimdi şurası güvenlik binası Çubuk 1 Barajı'nda. Piknik yaptığınız yerde ben her zaman kendi şahsım adına söyleyeyim. Ağaçlıklı gölge olacak yer olacak. Şurası şöyle boydan boya otopark. Girişi o tarafta ücretli. Giriş şu an güncel tarihiyle beraber 30 TL. Hemen şuradan yukarıya çıkarken hemen şurada yokuşu hemen çıkar çıkmaz solda Atatürk Evi var. Bu barajın yapılışıyla ilgili o dönemde Bakanlar Kurulu'nun almış olduğu kararlar olsun, işte o dönemki resmi gazetelerin duvarda kendisinin balmumu heykeli de bulunmakta. İsmet İnönü ile birlikte. Orayla ilgili de bilgi alabilirsiniz. En yukarıya çıktığınızda Kaf Dağı dediğim seyir tepesi var. Orada da barajı görebiliyorsunuz. Barajın doluluğu. Balık tutmak falan şimdilik yok. Birazdan orayı da sizlere çeker gösteririm. Şöyle geze geze buraları size göstereyim. Şu an yol çalışması olduğu için belli ki su patlağı olmuş şu an. Şu an ne derler? Çalışma başlamış. Şu an yukarıya çıkış belli ki yok. Yaya olarak da şuradan aşağıdan barajın bent duvarı var. Şimdi birazdan kadraja girdiğinde görürsünüz. Kahvaltı için de sadece piknik alanı olarak o tarafta var. Bu taraflar gezme yeri. Atatürk Evi dediğim yer şurası zaten. Birazdan daha iyi bir çekim şekilde çekerim. Sizlere şöyle şuraları da göstereyim.
Otoparkı gördüğünüz üzere gayet de geniş. Epeyce bir araç alır buradan. Ta başa kadar gidiyor. Şu an bölgede tuvaletlerde ve çeşmelerde su yok. Su patlağı olduğu için ASKİ'nin kepçesi var. Sorunu gidermeye <clears throat> çalışıyorlar. Şu tepede trekking yolu var. Ağaçların arasından şu tepeye çıkıyorsunuz. Piknik alanına doğru bir trekking alanı, yani yürüyüş yolu var. Doğa yürüyüşü. Burası bisiklet yolu. Şurada bisiklet kiralama imkanınız var. <clears throat> Ücreti belediyeye ait olduğu için gayet uygun. Akşamları şu ışıklarla falan gayet daha otantik bir şekilde olabiliyor. Şurada baraj bentini görebiliyorsunuz. Eskiden devlet su işlerine aitti. Daha sonra baraj boştu. Maliyeti yüksek tuttuğu için 1936 yılında yapıldığından dolayı 50 yıllık bir miadı vardı. Miadını doldurmuştu. Daha sonra gerekli masraf ve çalışmalar yapıldıktan sonra baraj dolduruldu. Yukarıda seyir tepesi dediğim yer burası. Evet, gezimize devam ediyoruz. Doğa yürüyüşünü yapacağınız yerin başlangıcı bu. Kırmızı topraklı yol. Şuradan yürüyorsunuz. Şuralarda da aileler oturmak üzere. Genelde kahvaltı, sabah kahvaltısını burada yapayım diye zaman geçiren insanlar da orayı tercih ediyor. Yani öyle her yerde mangal yakmak bence de yasaklanması gayet normal. Çünkü insanlarımız nasıl kullandığını kendi milletimize anlatmaya gerek yok. Yönlendirme tabelaları var. Bu renk bir şey seçildiği için pek anlaşılmayabiliyor.
Öyle tuvaletlerinin falan olduğu yerler de var. Yani hemen hemen her yerde tuvalet var. Tuvaletler, içme suları, su, ondan sonra birazdan ileride göstereceğim şeyi de var. Alışveriş yapabileceğiniz kolanız, dondurmanız, ne bileyim tost yaptırabileceğiniz ekmek satışı da var ama sadece hafta sonu geliyormuş. Normalde gördüğünüz üzere park yasağı tabelası olduğu halde halkımız maalesef araba yakın olsun. Böyle olduğu zaman sağlı sollu park ettiğinde insanlar, araçlar, şimdi şu ilerideki arabanın da şu Leon'un aynı hizasına çekmiş olsa git gel sıkıntı. Ama maalesef insanımız böyle tercih ediyor. Buradaki personeller de, yani güvenlik görevlileri de bu konuyla ilgili sıkıntı yaşayabiliyor maalesef. İşte dediğimiz gibi biraz halkımızın <clears throat> ne olduğunu anlatmama gerek yok. Tabii hepsi için değil ama genelde kaideyi bozmaz. Buralarda böyle mangal yasak. Yeşil alan, közünü nereye atacaksın? Ondan dolayı piknik alanı ayrıyetten bulunmakta. Ankara'da en suyunuz olsun, unuttuğunuz bir eşya olsun, mangal, kömür olsun, her şeyi alabileceğiniz, ne bileyim tuvaletlerinin olsun, mescit olsun, tam teşkilatıyla düzgün olan yer bura. Diğer piknik alanlarına baktığınız zaman orman yok, ağaç yok, gölgelik yok. Örnek vereyim, Keçiören, Kartaltepe olsun, bazı yerler olsun, oralara da gittim. Ama küçük küçük otlar, yani çardaklar var. Her türlü güneş sizi etkiliyor. Ondan dolayı sizlere tavsiye amaçlı ben burayı öneriyorum. Ankara'nın merkezinde olmasına rağmen birçok insan havalimanına giderken bile buranın yolunu bilmiyor. Şu tabelada da göründüğü üzere idare bina, kafe, market, spor sahası, piknik alanı, mescit, VC çıkış. Hemen o satışın yapıldığı yere doğru da sizleri götüreyim. Şuralarda otopark alanı zaten. Evet, videomuza buradan devam ediyoruz. Şurada da bir tuvaleti var. Bunu göstermiştim zaten. Aşağıda otoparklar olsun. Piknik alanı şuradan itibaren, yani şu araçların olduğu yerden itibaren şu şekilde şuralara kadar devam ediyor.
Dediğim gibi mangal kömürünüz olsun, herhangi bir şeye ihtiyacınız olursa market tarzında belediyenin işletmesi var. Fiyatlar da piyasayla aynı. Yani dışarıda herhangi bir markete girdiğinizde <clears throat> gördüğünüz fiyatların dışında bir fiyatla karşılaşmayacaksınız. Burada bulunan malzemeler zaten yazıyor. Mangal gereçleri, dondurma çeşitleri, et tavuk çeşitleri, ekmek, çikolata, bisküvi, litrelik meşrubat. Görüntüde gördüğünüz gibi. Halı sahamız var. Basket sahası da var. Çocukların oynayıp eğlenebileceği veya gençlerin. <clears throat> Bu şekilde. Bakmayın çok aslında dolu dolu da ağaçlardan dolayı fark edilmeyebilir. Evet, videomuza kaldığı yerden devam ediyoruz. Trekking yolu, doğa yürüyüşü. Türkçe mealiyle yürüyüş yoluna çıkacağım şu ormanın üzerinde. Oraya doğru ilerliyorum. Şurada koyunlar var. Yapaycıktan erik ağaçları var. Çocuklar erikleri almaya çalışıyor. Evet, ilerlemeye devam ediyoruz. Bentin altından akan su. Bu şekilde.
Evet, biraz önce geçmiş olduğumuz bent altındaki köprünün üzerinden doğa yürüyüşünü yapacağımız tepedeki alana doğru gidiyorum. Oldukça güzel doğası var. Dediğim gibi Ankara'da pek herkes bilmiyor burayı. Çok bilinen yerinde nasıl olduğunu zaten siz biliyorsunuz. Şöyle çok tatlı kuş yuvaları da var belediye tarafından yapılan. Burası Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne ait. Videonun başında belirtmiştim sizlere bunu. Serin serin. Yani Ankara'daki çok güzel piknik alanları var ama böyle bu kadar keyif alacağınız bir piknik alanı, mesire alanı, rekreasyon alanı yok. Kuş seslerinin olduğu güzel bir ortam. Gölgesiyle, güneşin altında kalacağın, ormandan dolayı kel kalmış piknik alanları. Eziyet oluyor ya. Bentin merdivenleri şu şekilde. Şuradan çıkabiliyorsunuz. Bentin üzerinde gezmeniz yasak buradan. Oradan direkt yukarıdan dolanıyor. Yukarıda biraz daha tırmanışta size daha iyi bir görüntü sağlamaya çalışacağım.
Şanlı Türk bayrağımız tabii ki tepede. 10 numara şekilde dalgalanıyor her zaman. Atatürk evinden bahsetmiştim. Hemen şu karşısı. Dediğim gibi 1936'da Türkiye'nin ilk barajı burası yapıldığı zaman burayla ilgili tüm bilgiler tarihiyle beraber içerisinde. Şu göstereceğim alt tarafta Milli Şef İsmet İnönü ile Mustafa Kemal Atatürk'ün balmumu heykeli ve çalışma masası var. Biraz esinlenerek şöyle şuralara meşhur Ankara keçisinin motifleri de yapılmış. Onları da sizlere şöyle göstereyim. Hatta şurada Ay Yıldız ve kurucu liderimizin heykelinin hemen altında yine dağ keçi motiflerini görüyorsunuz. Taş düşmesine karşılık kayaların tel çelik halatlardan örme, dağ örme bir şekilde. Onun da bilgilendirmesini vereyim. Evet, bent duvarının dibine kadar geldim. Biraz tabii kötü bir koku var. Lağım kokusu gibi. O da yosunlardan kaynaklanıyor barajın içerisinde. Bentin üzerinde yürüyebileceğiniz dediğim yer şu yürüyüş yolu. Su aksın diye şurada savaklar açık. Yukarıdan da bir görüntü alacağım. Bu arada buraya çıkmışken şuranın virajlı bir şekilde aşağıdan geldiğinizde yukarı doğru aracın gittiği güzergah üzerinde seyir tepesine de çıkabiliyorsunuz. Tepeye.
Dediğim gibi trekking yolu dediğim doğa yürüyüşü yolunun, evet, burası buradan aşağı piknik alanına doğru iniyor. Biraz soluk soluğa kaldım, kusura bakmayın. Şimdi size baraj suyunu ve otobanı göstereceğim. Baraja geldim. Bent üstü yürüyüş yolu. Tabi burada yürümek yasak. Sizlere şöyle çekeyim. Evet, baraj suyu burası. Hemen uzağında Kırıkkale, İstanbul, Ankara otobanı. Karadeniz'e giderken, yani Tokat, Çorum, Karadeniz'e gidenler bu tarafa, İstanbul tarafına gidenler bu tarafa. Yürüyüşün yasak olduğu bent yolu burası, zaten kilitli. Sadece güvenlik kulübesi var. Bu şekilde. Biraz önce geldiğimiz bent yolu girişinden şimdi o trekking alanına mümkün olduğunca yukarıdan piknik alanına kuş bakışı göstermeye çalışacağım. Yanımda tripodum olmadığı için böyle biraz amatörce video çekmiş bulunuyorum. Evet, belli bir bölümüne kadarını geldim. Barajın yapıldığına dair şurada duvarda bir motif de var. O yıllara ait. Olabildiğince kuş bakışı bir görüntü alabilmek için epey çıktım yukarı. Hala da devam ediyorum. Önceden bu tel örgüler yoktu. Yapıldığı da iyi olmuş. Kadınla erkekle buralara girip uyuşturucu kullanan, balitiner çeken, uygunsuz davranışlarda davranan çiftler olduğu için böyle bir tedbir almışlar. Bu da gayet güzel olmuş.
Google'da haritalara yazdığınız zaman navigasyonda Çubuk 1 rekreasyon alanı size yerini gösterecektir. Buranın çok yakında 1-2 kilometre uzağındaki semtte Keçiören'de falan oturan insanlar bile bizim buranın varlığından haberimiz yoktu diye söyledikleri de oluyor. Burası en yüksek tepesi. Tel örgümüz burada bitmiş. Şuradan itibaren size görüntü alayım. Yine Ankara İstanbul otobanını görüyorsunuz. Orada bu baraj zamanında da doluyken çok ceset çıkmış. Viyadükten aşağı düşen araçlar olsun. O köprüden aşağı atılmış olan da aynı şekilde. Evet. Yolun yarısından çoğunu indim. Dediğim gibi bir çocuk alanı da bu tarafta bulunuyor. Çok güzel bir esinti var. Şöyle karşılarda göstereyim. Kuzey Ankara'nın Tokileri, eski Solfasol ve Hasköy gecekonduları falan da gözüküyor. Hemen tepenin arkasında zaten <clears throat> Doğantepe. Şimdi de çıkışı yaptık, iniş yapıyoruz. Evet, iniş noktamıza geldik neredeyse. Şuradan da size bir görüntü alayım. Orada da basket sahası mevcut. Daha önce belirttim. Evet, epeyce aşağı indik oradan.
Her yerde çöp tenekesi. Temizliğine gayet özen gösteriliyor. Sürekli sağlanıyor. Halkımız temizliğine pek dikkat etmese de her türlü ücretli girişinde her şeyin en iyisini ister. Evet. Olabildiğince seyir tepesinden göstermek istedim ama şimdilik kanalıma abone olur ve beğenirseniz, beni desteklersiniz. Çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler.